Always thought about you, got you under my skin.
Can ortaklığı bitirmeye kararlı. Dubrovnik'ten yola çıkmış da. Şahane bir tekne. Bir sürü özellik istedim. Şimdi onları teker teker check etmek zorunda kaldık telefonda. Özür dilerim, kusura bakma.
Tekne mi alıyorsun? Hem de böyle bir zamanda.
Ee, uzun yolculuklar için. Çok uzun bir tatile çıkmayı düşünüyorum da. Böyle bir sene. Bilmiyorum, belki daha fazla.
Her şeyini kaybetmiş bir adamdan daha çok piyango vurmuş biri gibi davranıyorsun.
Moralimi düzeltmem lazım. Annemin bahşettiği yüzde ikilik hissem sağ olsun.
Senin yerinde olsam bu Dolce Vita'ya bir son verirdim. Daha garantici davranırdım. Gördün işte, hayatta hiçbir şeyin garantisi yok.
Biliyorum, biliyorum. Merak etme. Hadi yeni oyuncağıma içelim.
I always thought about you.
Cihan, Cihan hadi oğlum uyuma hadi. Hadi canım hadi. Hah. Gel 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 gel. Hadi gel. Gel.
Ay canım.
Ellerinize sağlık ya. Her şey için teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Ay güle güle canım. E bana bak Demet, Hıdrellez'de gül dibine dilek tutmaya bekliyorum, unutma.
Tamam tamam geleceğim.
Sen ne yapacaksın bu akşam? Annenle mi kalacaksın?
Yok ya. Şimdi gitmeyeyim. Güney Müney oradadır. Başka yerde kalacağım.
Bize gel o zaman.
Yok şeye gideceğim, komisere gideceğim.
Kalabalıktır o neymiş şimdi, ailesi de var.
Yok e, ya komiser tek başına. Ben de gideyim onda kalayım. Hem daha gecenin kritiğini falan yaparız. Bak yani Cicoz da ayakta uyuyor. Hadi siz fazla geç kalmayın.
Hadi, hadi Aynur.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Hadi iyi geceler.
Ay, ay kıyamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi geceler. Hadi güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Sağ olun. Ellerinize sağlık. Hadi.
Güle güle.
Hadi Zeynep. Hüseyin görüşürüz yarın. Hadi.
Ben bu akşam Güney'in gözleri bizim üzerimizdeyken daha da net anladım. O hep bizim aramızda olacak. Hep suçlu hissettirecek kendimizi.
Ben onun hiçbir şeyini elinden almadım. Hiçbir şeyini çalmadım. Kuzey! Hoşça kal.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ay Hüseyin Bey vallahi Japon turistler gibisiniz. Çat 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 çat. Yani her saniyeyi görüntülediniz maşallah.
E, son pozdu bu.
İnşallah son poz. Tövbeler olsun ya Rabbim bu akşamın son pozdur inşallah. Yani şu hayatta değil de canım benim.
Evlenseniz ne olacak düşünemiyorum. Bir öpüştünüz nasıl gerildiler. Bir de evlenmeye kalksanız kim bilir neler olur.
Zeynep ne diyorsun kızım? Gidelim mi biz de?
E, bir etrafı toplayalım da iyice.
Ay yok çok yorgunum ben. Yarın sabah yaparız.
El birliğiyle toparlarız ya yarın.
Aslında benim de ayaklarım şişti artık. İşin zor Cemre. Ya gözünü karartıp güneye rağmen ve tüm zorluklara rağmen Kuzey'in karısı olacaksın. Ya da arkanı dönüp yolunda gideceksin.
Kuzey'e arkamı dönmek için daha da gözü kara olmam lazım.
Belki de Kuzey'in yapamadığını senin yapman lazım. Bazen fedakarlıkla gösterirsin sevgini. Belki de sen feda etmelisin Kuzey'i. Yoksa ömür boyu eziyete dönüşecek. İyi düşün. Hadi gidelim. İyi geceler.
İyi geceler, güle güle.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oldu, yattı mı?
Zor attı yatağa kendini. Kuzey mi arıyorsun?
Alo. Handan Hanım, durumlar nasıl? Güney ne alemde?
Benim haberim yok Güney'den.
Eve gelmedi mi hala?
Ya yok, belli ben yokken de gelmemiş hiç eve.
Anladım.
Nerede kalıyor, ne yiyor, ne içiyor, ne yapıyor düşün düşün. Ya kahroluyorum ben vallahi. Ya her şey iyiye gidecek zannetme bak. Gör, her şey kötüye gidiyor. Yani görünen köy kılavuz istemez ki Sami.
Oğlum baka baka eskittin lan yüzüğü. <laughs> Şuna bak, ağzı kulaklarında. Fiyonk oldun neredeyse.
Çok mutluyum be Kuzey.
Hadi ya. Hiç belli olmuyor oğlum. Allah utandırmasın kardeş.
Sağ ol. Şş. Bir şey diyeceğim. Var mı uykun? Bir cila çekelim mi?
Olur. Güzel nişan oldu ha.
Oldu da sen hiçbir şey anlamadın ki. Sürekli Güney'i kollamaktan. Ben de diken üstündeydim hep.
Ulan senin de en mutlu gününde geldiğine huzursuzluk çıkardı. Cacık ağası.
Yok be oğlum, ne olacak? Vukuatsız atlattık Allah'tan. Hadi ben şişeyi kapıp geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.